Herkese merhabalar. Evet, yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet, açılıma başlıyorum. Evet sevgili yaylar ve yükselen yaylar, <clears throat> dileğinizi tutun bakalım. Bu hafta sizleri neler bekleyecek? Şimdi sevgili tabii yaylar, ilginç bir haftadan bir tanesindeyiz. Evet arkadaşlar, tabii böyle bir e, değişik bir hafta. Bakın öncelikle ilk gördüğüm sembol, haberleriniz var sevgili yaylar. Kuşlar çıkmış, yani bir büyük ve bir büyük, bir büyük ve küçük kuş var. Yani bu ne demek? Bir büyük ve bir küçük haberiniz var. Aynı zamanda bir yolunuz var. Yani bu dönemde biraz yaylar gezebilir. Böyle hem sosyal ilişkileriniz hem arkadaşlık ilişkilerinizde bazı konular kulağınıza gelebilir. Biraz patavatsız olabilirsiniz bu anlamda. Şimdi sevgili yaylar, tabii ilişkileri çok çok iyiye de gidebilir ve ama tabii yapmanız gereken bazı şeyler var arkadaşlar. Şimdi buradaki sembollere göre baktığımda sıralı sıralı nasipleriniz var. Parasal yönden yaylar güzel bir döneme giriyor. Ama paranızı da arkadaşlar çarçur etmeyin fazla. Kocaman bir tavus kuşu çıkmış burada. Kuşun olduğu yerde böyle birkaç kişi var. Böyle bir şeyi bir yer birisiyle bir tartışma mı olacak, bir konuşma mı olacak? Siz birisiyle bir şeyi konuşabilirsiniz sevgili yaylar. Ama onun akabinde bir size haber gelebilir. Burada bir kova sembolü var. Kova burcundan birisiyle bir belki ilişki durumunuz olabilir. Burada çünkü bir kadın sembolü de çıkmış. Şimdi kadın genel itibarıyla bir aile devamlılığı ve doğurganlığı temsil ettiği için buna işaret eder. Tabii bu dönemde bir evlilik ya da herhangi bir aile kurmak isteyen kişiler olabilir. Ya da belki kafasında uzun süredir yapamadığı şeyler gerçekleştirmek üzere bir adım atabilirler yaylar. Bir de burada böyle bir koltukta oturan birisi çıkmış ama bu böyle bir şey koltuğu gibi arkadaşlar. Yani böyle büyük makam koltuğu gibi. Yani siz birinden bir destek alabilirsiniz. Bir iş konusunda, bir şey konusunda birisi size destek verebilir. Böyle bir kapı çıkmış. Yani yeni bir döneme giriş yapabilirsiniz. Burada akrep sembolü var bu arada. Ve ikizler sembolü var. Bunlar da tabii yeni tanışacağınız belki kişilerin olabilir. Burada bir tanesinin S harfi çıkmış. Bir tanesinde de M harfi var. İsminin içerisinde olabilir. Böyle dua eden birisi çıkmış. Onun olduğu yerde de bir balık sembolü var. Birisinin duasını almışsınız arkadaşlar. Tabii bedduasını almaktansa duasını almak her zaman iyidir.
Yine burada bir böyle kadın bir çocuk sanki çıkmış, böyle birbirine sarılı vaziyette. Bakın bu ailenizdeki tabii bazı şeylerin düzeleceğine de işaret eder. Hani sevgiyle ilgili şeylerin sembolik olarak çıkması iyiye işarettir her zaman. Arkası dönük birisi çıkmış. Belki bu ikizler sembolü olabilir. İkizler burcundan bunun olduğu yerde çıkmış çünkü. yedi sayısı var. Bakın yedinin zaten arkadaşlar bu bugün zaten bildiğiniz gibi bir tutulma var. Ve bu tutulmanın etkilerinden de tabii biraz şimdiden bahsedeceğim. yedi sayısı mucize sayısı olduğu için neden bu kadar önemli? Biraz onlarla ilgili de bahsedelim. Şimdi sembol okumaları arkadaşlar, sembollere de baktığımda şimdi sevgili yaylar, bakın şöyle bir kimileri yayların bir güzel özelliği de vardır. Kimileri sporu, eğlenceyi severler. Böyle yüzlü, güler yüzlü insanlardır genelde. Özellikle çevrelerine mutluluk veren yapıları var yayların. Müzikle ilgileri vardır böyle. E, tabii Güneş burcu yay olanlar biraz sözleri öyle bir batı, yani sözleri batabilir birilerine. Böyle konuşabilirler. Çünkü sevgili yaylar güneş tabii kişiliktir. Yani baktığımızda bazen insanları yorabilirler. Ama bunun yanı sıra sonsuz iyi niyetli ve sonsuz sevgi yüklü insanlardır diye biliyorum yayları. Şimdi ay burcu yay olanlar tabii sürekli bir gezme, eğlenme, duygu, dinlenme. Bunlarla ilgili konular içerisinde değişik böyle eğlenceli ortamlarda olabilirsiniz. Çevrenizdeki insanlara biraz derdini dinleyen, onları biraz daha böyle akıl veren veya dertlerine derman olan insanlar da diyebiliriz yaylar için. Evet, bir e, evinizde neredeyse yay burcu parayla ilgili, tabii parasal konular önemli sizle ilgili. Şimdi yayın tabii çok fazla bu anlamda denetimde temkinli olacaksınız bu dönemde. Yaylar para harcamayı çok severler ama bu dönemde biraz daha temkinli olacaksınız. Şimdi yükseleni yay olarak da tabii söyleyebileceğim karşı evinizde İkizler Burcu'nun özelliği, yani siz aynı zamanda Uranüs'ün de etkisini de alacaksınız arkadaşlar bir anlamda. İkizler Burcu'nda da olacağı için Uranüs tabii retro yapıyor ve yayların tabii eski konular böyle eski ilişkiler, tabii konuşulmuş konular, sıkıldığınız konular, yenilik yapmak artık istiyorsunuz. Bazı şeylerde de yapamayabilirsiniz. Bu konular gündeme gelebilir. Bilinçaltınızda tabii şöyle bir Mars'ın, Merkür'ün her şeye böyle bir etkisi olabilir. Bu anlamda biraz karışabilir bunlar. Kafanızda bir tane düşünce. Bazı insanlar tabii gerçek yüzünü görme, o insanlara da tedbirinizi alma durumlarınız da tabii olabilir arkadaşlar. Zaten burada söyledim size, bakın birkaç kişi belirsiz çıktı. Hem sembol olarak da Merkür insanları tabii böyle gizli, böyle yalanlarını yakalayabilirsiniz. Çünkü Merkür Mars etkisi sizin tabii doğanızda ve yapınızda olan bir şey bu. Bir şeylerin artık böyle netliğinin tabii kazanması. Eh tabii sevgili yaylar, herkes böyle e, dedektif gibi biraz yaklaşacaksınız. Özellikle olayları çok çabuk değerlendirip kafanızda çok çabuk tasarlayıp konunun özünü görebilirsiniz arkadaşlar. Tabii dolunay nerede gerçekleşecek? Sizin aşk ve sosyal evinizde, çocuklarınızla ilgili konular. Fakat tabii bu arada salıdan, yani bugünden itibaren sabahın tabii ki böyle altı saatlik ve on dört derecelik bir derecesinde Koç burcunun tam ortasında bir dolunay gerçekleşecek. Yani dolunaylar genelde ay tutulmasına benzer özellikler de gösterir. Yani aşklar, yeni konular, yeni aşklarınız, yeni ilişkileriniz, tabii insanlardan alacağınız haberler, görüntüler, sosyal medyada paylaşımlarınız böyle bir ilgiyle bakabilirler. Yeni tanışmalarınız, tabii beklediğiniz haberler, sosyalleşme, tabii bu konuda yeteneklerinizin ortaya çıkması da ikili ve duygusal sosyal ilişkilerinizde de bazı insanlara karşı alacağınız tavırlar da olacak tabii sevgili yaylar. Çünkü burada bir ateş sembolü de var, Aslan Burcu. Yani Aslan Burcu'ndan birisi de olabilir çevrenizde. Tabii Jüpiter'in bir yönden de etkisi, tabii bundan da güzel etki alıyorsunuz. Parasal konular çok önemli. Size para akışı gelmeye devam ediyor. Sadece ikili ilişkilerinizden testten geçmiyorsunuz. Ama geçireceksiniz tabii bazı şeyleri. Uranüs Retrosu ile de tabii Dolunay bazı bitmesi gereken konulara da son noktayı koyacaksınız arkadaşlar. Şimdi biraz bu bilgiyi de verdikten sonra sembollerle ne kadar dediğim gibi bağlantısı var sevgili yaylar. Üzerinizde göz var. Yani bu göz tabii arkadaşlar nazar şeyi de olabilir. Biraz bunlara dediğim gibi kötü enerji dikkat etmeniz gerekiyor. Duaları okuyacaksınız bildiğiniz korunma için elinizden geleni yapacaksınız. Bir de burada böyle karşılıklı iki kişi kafa kafaya vermiş. Birisiyle çok önemli bir konuyu konuşacaksınız ama bu kişi bir tanesi böyle sırtında bir kuş çıkmış arkadaşlar. Bakın bu kişiden gelebilecek bir haber de olabilir size sevgili yaylar. Oğlak sembolü çıkmış. Güneşe benzer bir şey var bakın burada. Bu şu anlama gelir. Bir şeylerin yeniden ortaya çıkması, doğması anlamına tabii gelir. Buradan güneşin doğumundan da zaten anlayabilirsiniz arkadaşlar. Kalpte var, evet. Bir birisini tabii size karşı hissedenler illaki olacaktır. Ama bu duyacağınız kişiler biraz sizi şaşırtabilir. Hiç beklemediğiniz kişiler de olabilir bunlar sevgili yaylar.
Ailesel konularda da tabii bağlarınız daha da güçlenecek. Kimileri böyle ekonomik durumu çok iyiyse yani farklı bir kendine ayrı evde açabilir. Öyle bir durumda olabilir sevgili yaylar ya da farklı bir şehre de ülkeye de taşınma durumunuz olabilir. Burada A harfi çıkmış o dediğim kişinin olduğu yerde. Sırtında kuş olan ki isminin içerisinde A harfi olabilir bu kişinin. Yani bayağı burç çıktı ikizler. Tabii bunun yanı sıra burada kovayı da söylemiştim. Akrep de var. Evet sevgili yaylar, güzellikler diliyorum. Şimdi tabağımıza bir bakalım arkadaşlar. Benim güzel enerjilerim güzel yaylara şimdiden gitsin. Dileğinizi tutun bakalım sevgili yaylar. Evet, dileğiniz oluyor. Evet sevgili yaylar. Burada bir ayakkabı sembolü var. Birisi ya misafirliğe gelecek ya da siz gideceksiniz. Burada Koç burcu sembolü çıkmış. Koç burcundan birisiyle de bir durum olabilir sevgili yaylar. Belki ebeveyninizden, aileniz, <clears throat> anneniz babanızdan olabilir. Onların burçları olabilir. Bununla ilgili bir konu da olabilir. Ailesel bazı konularınız devrede de olacak. Kadın sembolü gene çıkmış burada ama çok belirsiz. Yani çok belli değil bu kişi sevgili yaylar. Bir bayrak çıkmış. Birisiyle de bir barışma durumunuz olabilir. Küs olduğunuz birisiyle bir barışma durumunuz olabilir. Araba çıkmış. Şimdi bu arabanın anlamı belki bir araba alma durumunuz olabilir sevgili yaylar ama bunu gizli kapaklı yapabilirsiniz. Yani herkese göstermeden olabilir. Çünkü burada fare sembolü de çıkmış. Farede bazı gizli şeyler çıkabileceğinin sembolünü verir. Y harfi var, bir de Z harfi çıkmış. Bunlar isimlerin içerisinde olabilir. Kadının olduğu yerde çıkmış. Ama siz pahalı bir şeyler de alabilirsiniz ama bu konuda yaylar dediğim gibi temkinliler. Evet sevgili arkadaşlar, başka da bir şey göremiyorum. Eğer özelden açılım yaptırmak istiyorsanız bize hem mail hem de telefon numarasına ulaşabilirsiniz. Bildiğiniz gibi size her hafta ücretsiz yorum da yapıyorum. Tabii özel yorum ayrı arkadaşlar. Bu hafta bu videoyu da tabii beğenirseniz, destek olursanız sevinirim. Bir dahaki yeni videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.